فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Avrupa'nın bazı ülkelerinde İran'dan, Azerbaycan'dan gelen Şiiler davet, davet yapıp Muta'yı yaymaya çalışıyorlar ve bunu insanlar arasında meşru göstermeye çalışıyorlarmış. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
İşte bunlar da şeytanın elemanlarıdır. He? Yani gelip şeytanın dinini yaymaya çalışıyorlar. Şeytanın dini nedir arkadaşlar? Haramı halal gösterir. En büyük kozudur şeytanın. Ama tutturmak için gelmez demez sana bu rakıdır iç bunu. Aslan sütü. Haramdır dersin. Ama gelir diye bu konyaktır. Bu biredir. Bu ton düşüktür. Ayrı kılıflarda getirir sana. Adam diyor sana zine haramdır. Ya bu zine değil ya. Müt'a zine değil diyor. Nedir? Bu da bir şekil İslam buna karar vermiş. Nereden karar veriyor? Ya Müslim'de var hadis. Cabir'den hadis var diyor. Diyor ki biz Resulullah zamanında müt'a yapardık. Karşılığında bu kadar verdik ücretini. Bizimkiler de cahil oldukları için aa doğrudur diyorlar. Anlatabildim mi? Bu neye benzer arkadaşlar? Bakın. Müt'a haramdır. Kıyamet gününe kadar Resulullah onu haram kılmıştır. Fetih Mekke gününde. Bir rivayette de şey gününde.
Hayır.
Hayber'de. Hatta Hazret Ali bunun ana hadisini çıkartıyor. İbn Abbas'a da kızıyor Ali. Diyor ki Hayber'de Resulullah bunu hem eti şey etini e, minek hayvanların etini haram kıldı hem de müt'ayı haram kıldı. Ama racih olan Mekke günü Resulullah bunu kıyamete kadar dedi haram kıldı. Bunun da meselesi nedir müt'anın? Önce müt'a nedir arkadaşlar? Müt'a budur ki resmi bir zinadır. Yani bugün de umumi evler var. Hükümet izin vermiştir. Umumi ev nedir? Bir binadır. İçinde fahişeler var. Ha indi fahişeler gidip bizi mahkemeye verirler. Bize fahişe dediler. Hayat kadını. Bak şeytan nasıl değiştirmiş. Hayat verir sana orada. Şeytan terimleri bile değişir. Gidersin he? Bu ha, ne diyorlar buna? Umumhaneye e, genel evi. Eskiden umumhane derler. Yani her çeşit girer oraya. Şimdi genel ev, geneldir. Her çeşit açıktır yani. Gidiyorsun oraya anlaşmalı kaç para bu para veriyorsun, fişi de alıyorsun. Yani vergini veriyorsun devlete.
Ha? Ondan sonra çıkıyorsun. Pisliği yapıyorsun. Çıkıyorsun. Seni polis yakalayabilir mi? Yakalamaz. Neden? Çünkü ben bu işi resmi yaptım. Değil mi? Ama polis seni yakalasa, kıyıda köşede bu işi yaptın, yakalar seni. Yani adaptan, yani vergi kaçakçılığından. He? Onun için otellere baskın yapıyorlar. Yani de ne hiccet yapıyorlar? İşte e, hastalık yayılır. Onlar e, ilaçlanmış, ne bileyim bir şeyler diyorlar yani. Onlar tıbbi kuruma almışlar. Bu nedir? Zinadır. Müt'e nedir? Müt'e de bunun kardeşidir. Yani bir kadını buluyorsun. Ya gel ben seninle genel evinde yapıldığı işi yapalım. Benle sen anlaşalım. He. Ben ama bir saat yetmiyor bana. Ben iki saat anlaşacağım seninle. Evet, iki saat. Ne kadar para? Bu kadar para. Anlaştık anlaştık. Diyorlar bu ki akittir aramızda oldu. Evet akittir. Kimse demiyor akit değil değil mi? He? Kılıyorsun ama Allah'ın izin vermediği bir akittir. Sen bundan zina yap. İki saat sonra otomatik iki saat beş dakika olsa sen zinaya düşersin. Onlar da bunu ikrar ediyorlar. İki saat dedin iki saat. Ondan sonra tık diye ayrılırsın. Uykudaysan <laughs> kalkacaksın hemen. Hemen bakmayayım sana zina olur. Ya enteresan bir şey. İslam bunu izin verir mi? Bu, bu, bu evliliğe izin verir mi? Bu nedir? Resmen zinadır. İslam ne dinidir? Temiz, pak, nezahat, cennet. Allah Teala niye insanı yarattı? Dedi yer üzerini cennete çevirin. Bu dünyada cennete girmeseniz o bir dünya cennetine giremezsiniz. Yer üzerinde ifsat çıkartmayın, yalan demeyin, ha? Ee, kulluğun yapın, cennette melekler gibi emre uyun. Ha? İftira etmeyin, hasedet, kin, nefret olmasın sizde, hırsızlık yapmayın. Bunlar cennet ehlinin sıfatıdır. Bunları yapın. Eğer burada seçme hakkınız var iken bunları yaptınız, ben sizi cennete gönderirim. Ey de cennette böyle bir evlilik var mı? Cennette hangi evlilik var? Allah seni evlendirir. Bu dünyada kim evlendirirsen Allah Teala evlendiriyor. İlk evliliği Allah Teala cennette babamızdan anamıza Adem'i, Adem'le Havva'yı, Havva'yı Adem'e yarattı. Dedi bu senin eşindir. Evlenmen sana izin verdi. Ondan sonra bu mukaddes bağ yer üzerine indi. Ondan sonra bir de dönecek cennette bize Allah Teala yeniden bize yani eşlerimizi verir, yani başkalarıyla bizi evlettirir. Sayısız da hür kızları ikram eder bize.
Cennet ehli böyledir. Eğilip müt'a nedir? Bu resmi bir zinedir. Bunlar ne diyorlar? Hayır diyorlar. Ayette geçiyor ki, diyor ki bir deneyden e, ihtiyacını getirseniz ücretinizi verin. Şimdi bu neye benzer arkadaşlar? Müt'a içkiye benzer. İçki nedir? İçki, insanlar o kadar içkiye müdmin idiler, alışkın idiler Araplara. Deseydin gelin ölün İslam için ölürler. İçkiyi terk edin, İslam'dan girmezler İslam'a. Allah Teala hikmeti gereği bunu idrak etti. Ne yaptı? İçkiyi üç aşamada yasakladı. Üç aşamada. Müt'a de bunun gibidir. Aşama aşama yasaklandı. Anlatabildim mi? Aşama aşama yasaklandı müt'a. Onun için bazı hadisler var içen Müslim'de o diyor ki Resulullah zamanında biz yapardık, o yasaklanmayan zamanda. Ama aynı Resulullah zamanında bazı sahabeler Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem gazvelere çıkıyorlar. Çok zaman sürüyor. E yanlarında da hanımları yoktur. İhtiyaçları var. Dediler ya Resulallah, acaba biz kendimizi kısırlaştırsak, hatta daha bu şehvet bizi zelil etmesin. Kısırlaştırmayı göze aldılar ya. Kim bunu yapar? Kalbi dolu iman, cennete hedef kilitlenmiş. Kendimizi kısırlaştıralım, bu beladan da kurtararım. Madem halali yok ise zorluyor nefis. Resulullah yasakladı kısırlaşmayı. Niye izin vermedi onlara gidin müt'a yapın? Müt'a var iken niye kısırlaştırıyorlar? Gördün mü? Onun için Feth, Mekke fethinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu yasakladı. Kıyamete kadar da gider. Ama İbn Abbas ne dedi? İbn Abbas dedi ki evet bu yasaklandı ama istisnalar hariç içtihad etti. Dedi çok zorda kalsa bir tane yapsın fitneye düşmemek için. Sonra İbn Abbas baktı bu kontrol olunmuyor. Sahabeler de geldiler onu inkar ettiler bunu. Hazreti Ali bile kızdı ona. Ey İbn Abbas dedi ne diyorsun? Bilmiyorsun Resulullah Hayber günü yasakladı bunu. Sonra Hazreti Ömer döneminde kulağına geldi Hazreti Ömer'in. Bazı sahabeler buna fetva veriyorlar istisnalar için. Hazreti Ömer dedi ki Resulullah yasakladıktan sonra siz nasıl fetva veriyorsunuz? Artık bundan sonra duymuyorum, haramdır, bitmiştir. O bir sahabeler de İbn Abbas dahil anladı hatasını, çekildi.
Kısacası budur. Evet, bunların rivayetleri var. Sahih senetle gelen rivayetleri de var bunlar. Ondan dolayı arkadaşlar neden Şialar, özellikle Rafiziler bugün de İran laneti bunu kullanıyor? Çünkü bu gençleri en kemerden aşağı vurmak, zayıf noktalarından tutmak budur. Şimdi seni İslam zırha sarıyor. Zina yapamazsın. Kadına göz dolusu bakamazsın. E evlenemiyorlar da. Avrupa gibi bir yerde kadının da olsa her yer e, çeşit çeşit nefis de değişiklik sever. Buradan geliyorlar diyorlar ya müt'a yapın. Ha? Gençler özellikle işlerine geliyor. Diyorlar olur. Ondan dolayı arkadaşlar bu fitneyi iyi anlamamız lazım, dikkat etmemiz lazım. Bir de Hazret Ömer yasaklamışsa eğer ki doğru değil, Hazret Ömer mevcudu sünneti emriyle yasakladı. Yoksa yasak yasak idir zaten. O ufak tefek fetvalar da kesti. Hazret Ömer yasaklasa biz ehli sünnete göre Raşid halifedir. Raşid halifetin sünneti bizim sünnettir. Bu bir. İkincisi yasaklamışsa vallahi büyük adamdır. Sen kabul eder misin? Anana, kızına, teyzene kimse gelsin ücret karşısında zine yapsın? Ha? Geçen gün Facebook'ta bir şey yaydılar. Bir fetva resmi Sistani'nin şeyinden e, e, fetva merkezinden. Sistani'ye soruyorlar. Diyorlar ki benim kızım altı yaşında. Sen onunla müteayla evlen, ben de senin kızınla evlenim, olur mu? Diyor ki ben senin kızın altı yaşında da olsa müt'a yapabilirim. Onu antrenman yaparım diyor. Uyanığa bak ya. Avrupalılar nerededir? Avrupa'da bir şey var biliyorsun. Çocuğa cinsel şey en çok büyük cezası var. Ha? Neredesiniz? Hadi fetvasını verir adam. Diyor çünkü o antrenman olur, ben seyyidim diyor. Yani evlad, Resulullah evladıyım. Bu hak bana var. Ben bunu yaparım. Ama sen bunu yapamazsın. Yapsan cehenneme girersin diyor. Ya bu ne biçim akıl ya? Ne biçim mantık ya? Anlatabildim mi? Ya bunlar istiyorlar sizi deyyus yapsınlar yani. Başka ne var işte? Adam diyor bütün şeyi, bakın bizim Irak'ta, Irak Şialarında müt'a diye bir şey yoktur. Irak Şiaları, asıl Şialar, Rafizler İran. Ama İran laneti geldiğinde Amerika ihtilalinden sonra bu yayıldı.
Buradan giriş yapıyorlar. Zayıf noktadan. Zaten Rafizi din adamları dünyayı elde etmişler. Neyle? Bir, dünya nedir? Para. İki, kadın. Üç, saltanat. Dünya bu üçüdür. Paran oldu, kadın oldu, kursin oldu, sandalyen oldu, koltuğun oldu, hükmün oldu, bitti. Hükmü neyle kazanmışlar? İşte al bak diyor. Ben seyidim, her şey yaparım, sen yapsan cehenneme gidersin. Tapıyorlar hocalara. Hocalar oh yerlerini tutmuş. İki, mal. Malı elde etmişler. Bizim hocalar, ehl-i sünnet hocaları hepsi otoriteye bağlıdır. Oradan maaş alır, yoksa acından ölür. Onlar ne yapıyorlar? Hums alıyorlar. Senin yüz liran var ise yirmisi seyidindir. yirmi seyidindir ya. Seyid dünyada her çeşitten var. Aynen bu anaya benzer. He? Çocukları var. İki çocuğu var. Yani de dört çocuğu var. Dört yumurta var. Her birisine bir yumurta verir kahvaltıda. Diğerler ana sen, diğer ananız dert yesin. Olur mu ya ana? E ne yaparım ana diye her çeşit yarım tane versem bana. Ha? Her çeşit diğer ana keser yarıyı verir. Ondan sonra ana nasıl oldu? Diğer ananız dert yesin, yarmışardan dört yesin. Ana tabi, Seyit tebele yapıyor. Beşte biri alıyor senden. Kadına gelirken işte adam diyor ki ben senin çocuğunla bile müt'a yapabilirim. Onun için e, Şia imamları, alimleri güçlüdüler. Otoriteye bağlı değiller. Kendi saltanatını kurmuşlar. Osmanlı'nın son döneminde bile millet acından ölüyordu Irak'ta. Bunlar gelip bir teneke yağ, bir çuval pirinçten bir aşireti Şia yaptırıyorlar. Kimler hocaları? Humus var. İşte bunlar da şu anda cenzleri buradan kendilerine bağlıyorlar, yoldan çıkartıyorlar. Ehli sünnet, dört mezhep ve bütün ehli sünnet sahabeden bugüne kadar icma etmiştir. İcma var ha. Hadis Buhari'de Müslim'de olsa bana ne diyebilirsin? İcma var. Müt'a haramdır. Evet.